Merhaba. 37 yaşındaydı. Gastrit problemleri vardı. Gastrit mide iltihabı demek. Midede sıyrık demek. Gastrit de midede ekşime olabilir, yanma olabilir, ağza acı su gelebilir bazen, olaya reflü eklenebilir. Mide ile alakalı harika bitkiler vardı. Bunları kullandı. Ahmet Turan Bey bitkilerden çok fayda gördü. Peki bu bitkiler neler? Kişinin beslenme tarzına göre, yaşına göre, cinsiyetine göre bitkiler değişebiliyor. 70 kilogram bir insanın belli dozda bitkiler kullanması gerekiyor. Örnek veriyorum, bir çay kaşığı kudret narı. Veya bu eğer farklı şekilde alınacaksa bunun formatına göre doz ayarlaması yapmak gerekiyor. Fakat en başta bitkilerin toplanma tarihinden itibaren en geç 2 yıl içinde tüketilmeleri gerekiyor. Maalesef buna çok dikkat etmeyen satıcılar, üreticiler görebiliyoruz. Onlar için mesele sadece ticaretten ibaret olabilir. Ama ben bir tıp doktoru olarak tüm hastalarıma mevsiminde toplanmış bitkileri tavsiye ediyorum. Ve bu bitkilerin üzerinden fazla zaman geçmemesi gerekiyor. Aynı zamanda bu bitkilerin merdiven altı diye tabir ettiğimiz yerlerde üretilmemesi gerekiyor. Yani tozdan uzak olmalı, nemden uzak olmalı bu bitkiler. Ahmet Turan Bey'de aynı zamanda alerji de vardı. Alerji bazı gıdalara karşı da olabiliyor. Alerji vücutta kaşıntı, kabarıklık yapabiliyor. Bakın iki problemini de Ahmet Bey nasıl halletti? İzliyoruz.